Bir işveren olarak çok fazla iş görüşmesinde bulunuyorum ve çok fazla portfolyo inceliyorum. Burada gördüğüm bazı hataları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle bir işe başvururken başvurduğunuz şirketin oyununu, filmini, animasyonunu tüketmiş olmanız gerekiyor. Başvurduğunuz şirketin ürününü bilmeden oraya başvurursanız işe alma ihtimaliniz bayağı düşük olur. Öte yandan portfolyonuz çok önemli fakat portfolyoyu başvurduğunuz şirkete göre hazırlarsanız iyi olur. Burada şöyle bir tavsiye verebilirim. Örneğin e, illüstrasyon, konsept art ağırlıklı işlerinizi ArtStation'a koyabilirsiniz. Daha böyle U I U X ağırlıklı işlerinizi Behance'e koyabilirsiniz. Diğer farklı işlerinizi DeviantArt'a koyarsınız. Ve buna göre başvuracağınız şirkete göre o portfolyoyu biraz daha ön plana çıkartarak e, koyabilirsiniz. Öte taraftan mail atarken de özellikle başvurduğunuz şirketin ilanındaki gereklilikleri ön plana koyarak bir ön yazı yazarsanız sizi bulmamız daha kolay olur. Çünkü bizim en temelde derdimiz bir problemimizin çözülmesi ve bu probleme en hızlı yoldan çözüm arıyoruz. Daha fazlasına devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Daha fazlası için beni takip edin.